Bırakıp gitme, sarılmadan doya doya. Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya. Al eline gök fırçayı, içini maviye boya. Al eline gök fırçayı, içini maviye boya. Deniz ol dalgan olayım, sahil ol kumun olayım. Deniz ol dalgan olayım, sahil ol kumun olayım. Martına kanat olayım, tüyümü maviye boya. Martına kanat olayım, tüyümü maviye boya.
Deniz eğildi kulağına martının, yapma dedi ve ekledi. Maviliğime aldanıp dalma sularıma, balık yaşamıyor içimde artık dedi. Tebessüm etti martı. Sadece balık için mi dalıyorum sanıyorsun maviliğine? Ya neden diye sordu Deniz. Sen ve ben dedi martı. Birçok aşığın fotoğraflarında aynı karede yer alıyoruz. Birçok ayrılanın sakladığı resimlerde de. Balık yok diye seni terk etsem o fotoğraflarda terk etmiş olmaz mıyım? Ben açlığa ayıp olmasın diye değil, aşka ayıp olmasın diye hala sendeyim. Evet, aşka ayıp olmasın diye hala sendeyim, sendeyim.